Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalda video falan gelmiyordu arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz siz de. Niye video gelmiyor diye sorarsanız arkadaşlar. Wolfteam açılmıyordu arkadaşlar. Bizim de ben Wolfteam kanalıyım arkadaşlar. Öyle ben Wolfteam kanalı olduğum için de Wolfteam videosu atıyordum arkadaşlar genellikle. Wolfteam videosu gelmiyordu. Yani gelemiyordu zaten daha doğru dürüst konuşamadım, doğru dürüst kanal video gelmiyordu arkadaşlar. Yarından itibaren yani yarın arkadaşlar Wolfteam videosu gelecek. Bundan ben size vereyim arkadaşlar. Yarın Wolfteam videosu gelecek arkadaşlar. Tabii Wolfteam açılırsa bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar açılmıyor, güncelleniyor kısmı dolmuyordu arkadaşlar. O yüzden de Wolfteam videosu gelmiyordu. Ben de bu şeyine bir şey bir açılış yapayım dedim arkadaşlar. Wolfteam artık açılıyor arkadaşlar. Artık Wolfteam videosu gelecektir. Bunu da haberini vereyim arkadaşlar. Artık Wolfteam videosu gelecek. Ben sıkılıyordum arkadaşlar. Wolfteam niye açılmıyor lan? Wolfteam açıl la yeter lan dedim böyle arkadaşlar kendi kendime. Sonra deneyim dedim. Belki şey şans doğar falan dedim. Baktım şans doğdu arkadaşlar. Wolf Team'e girdim. Oynadım hatta arkadaşlar. Hatta oynadım da arkadaşlar. Çok çok mutlu oldum yani arkadaşlar. Öyle yani. Güzel yani benim için duygu. Öyle yani arkadaşlar. Zil çalıyor. Neyse arkadaşlar, artık Wolfteam açıldığına göre videolar daha iyi gelecek arkadaşlar. Video çekiyorum ya.
Tamam anne, bir şey demiyorum.
Arkadaşlar annem video trolledi geldi. Bastı yani oraya. Bastı orayı. Böyle. Artık Wolfteam videosu da gelecek arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. <laughs> Böyle yani arkadaşlar. Ya ben sıkılıyordum artık. Yani video atmaktan sıkılıyordum arkadaşlar. Öyle. Hatta buna bonus olarak da arkadaşlar size oynatayım arkadaşlar Wolfteam. Oynasak mı Wolfteam arkadaşlar? Ya boş ver, şimdi oynayamam arkadaşlar. Çünkü açamaz şimdi, boş ver şimdi arkadaşlar. Yani video alacağız zaten. Şimdi ben falan edelim. Hatta Facebook'a girelim arkadaşlar. Bana size yollayabilirsiniz Facebook'tan. Şöyle hemen girelim isterseniz arkadaşlar Facebook'a. Bana arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle. Şöyle bakalım arkadaşlar hemen.
Bekleyin arkadaşlar. Bir tane gelsin şöyle, tamam. Şimdi arkadaşlar Ahmet Çilova diye atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Bunu boş ver şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar YouTube'a giriyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? YouTube'a girelim hemen. Şimdi arkadaşlar buradan Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar hemen. Hatta bir kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olduktan sonra bekleyin azıcık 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 arkadaşlar. Böyle. Böyle. Arkadaşlar şimdi size göstermek için abone çıkacağım diye gireceğim arkadaşlar abone olunca. Şimdi arkadaşlar burada abone ol kısmı var. Burada tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sağ düşündüğüm kanalı diye sayın arkadaşlar bu kanalı. Sonra burada zil işareti var. Ona tıklayıp arkadaşlar bu Wolfteam Amateur bildirimini bu kanala ilgili tüm bilgileri bana gönder diye butona tıklıyorsunuz arkadaşlar ve kaydediyorsunuz ve benim ilk attığım videodan siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bay bay. 4 dakikalık video oldu arkadaşlar. Bay bay.